Evet, e, bugün altı Şubat'ın, yani altı Şubat iki bin yirmi üçte saat sıfır dört on yedide olan depremin anma günü. Ben öncelikle e, aramızdan ayrılan, vefat eden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ancak bizler depremin olacağını bile bile hazırlık yapmaz isek o zaman büyük bir sorunla, esas afetle karşılaşmamız mümkün. Onun için Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak geldiğimiz günden beri afet konusunda sadece deprem değil, yangınlar olsun, e, seller olsun, diğer afetlerde hem hazırlıklı olmak hem de bir canı dahi kurtarmanın ne kadar önemli olduğunu bilerek bu konudaki hazırlıklarımızı sınırsız biçimde devam ettiriyoruz. Hemen Afet Daire Başkanlığı'nı kurduk. Belediyemizde yok. Yeni bir yapılanma dönemine girdik ve arkadaşlarımız afet konusunda özellikle daha önceki nilüfer uygulamalarımız da var. Örneğin mahallelerde e, afet konteynerları bulunması gibi ve onları mahallelere koyup onları da yine vatandaşları eğitmek gibi, mahalle afet birimleri kurmak gibi. Ama bunun yanında, bunun yanında ekipman olarak da yine desteklememiz gerekiyordu, hazırlıklı olmamız gerekiyordu. Çünkü geçtiğimiz yıl yangınlarda yaşadık. Ve oradaki koordinasyonsuzluk, elbette ki AFAD var. AFAD'ın koordinasyonu da öyle. Ama bizlerin de, vatandaşların da mutlaka koordine edilmesi gerekiyor. Onun için eğitimin ne kadar önemli olduğunu, afet bilincinin ve afet eğitiminin gelişmesi ve onun eğitimin verilmesinin ne kadar önemli olduğunu geçtiğimiz yıl yangınlarda gördük. iki bin yirmi üçte altı Şubat'ta e, o bölgede on bir ilimizi kapsayan o bölgede gördük. Yani Adıyaman'dan tutun da Hatay'a kadar uzayan o bölgede gördük. Daha önce bunu yaşadık mı? Yaşadık. Nerede yaşadık? bin dokuz yüz doksan dokuz on yedi Şubat'ında yine gece sıfır üç sıfır ikide Gölcük depremi, Gölcük merkezli Marmara'da yaşadık. Biz de yaşadık. Bursa olarak da yaşadık. Bursa çok fazla etkilenmedi. Ancak gerçekten ekonominin kalbi o zaman müthiş bir şekilde etkilenmişti. Tedbir aldık mı? Bu bize bir büyük bir uyarıydı. Hep milat dedik. Milat olarak değerlendirdik ama tedbir almadığımızı, milat olmadığını nerede gördük? İşte Hatay'da, Adıyaman'da, Kahramanmaraş'ta, Gaziantep'te, Adana'da, o bölgede gördük. Yani demek ki Bizler tedbir aldığımız takdirde ancak, hazırlıklı olduğumuz takdirde, bilinçli olduğumuz takdirde planlamalarımızı afete göre yaptığımız takdirde insan kaybının az olacağını bilmemiz lazım. Ya da hiç insan kaybı olmamasına yönelik çalışmaları yürütmemiz lazım. İşte Bursa Büyükşehir Belediyesi bu hassasiyet. Bakış açımız bu. kırk iki mahallemize afet konteyneri koyduk. Şimdi elli sekiz mahallemize daha afet konteyneri koyuyoruz. Neden diye bazıları sorabilir. Zamanında da sormuşlardı. Ancak ben o bölgede, Hatay'da, Defne'de yirmi iki gün sorumluluk aldım ve yirmi iki gün o bölgede özellikle çalışmalarda bulunduğum vatandaşlarımızla bir araya geldim. Yani afeti yaşayan insanlarla. Orada öğrendiklerimiz var. Gerçekten bunlar aslında bir ders niteliğinde. İnsanlarla oradaki konuşmalarımızdan çıkan üç tane konu benim için hakikaten afete hazırlığın bu konularda olması gerektiğini ortaya koydu. Orada neydi? Sordum insanlara, ya niye ihtiyaç duydunuz? Dediler ki önce biz ilk gün tuvalete ihtiyaç duyduk. İkinci gün suya ihtiyaç duyduk. Üçüncü gün gıdaya ihtiyaç duyduk. Bana birçoğu e, biz eşyaya ihtiyaç duyduk, ayakkabıya ihtiyaç duyduk ya da kabana ihtiyaç duyduk demedi. Bir başka şey daha söylediler. O da hakikaten çok daha acı tarafı. Dediler ki eğer bizim aletimiz, edevatımız olsaydı birçok canı kurtarırdı. Çünkü profesyonel ekiplerin gelişi zaman alıyor. Birkaç güne ancak gelebiliyorlar ya da gün geçiyor. Profesyonel ekiplerin gelinceye kadar orada insanlar kendileri orada yıkılan binanın altındaki bir arkadaşını, bir akrabasını, çoluğunu, çocuğunu kurtarma mücadelesini gösterdi. Ama alet yok, ekipman yok, kesici bir şey yok, kazıcı yok. İşte onun için mahallelerdeki afet konteynerleri önemli. İlk müdahaleyi mahallede bulunan, mahallelerimizde yetiştireceğimiz, eğitim vereceğimiz oradaki mahalle gönüllüleri müdahale edecekler. Bilinçli insanlar müdahale edecekler. Ne zamana kadar? Profesyonel ekipler gelinceye kadar. Bu son derece kıymetliydi ve bunun karşılığında da işte bizler Bursa'da mahallelerimizde bu konteynerleri oluşturarak aynı zamanda da bunların da eğitimlerini vererek afete hazırlık yapmak zorundayız. Duyarlılığımızı göstermek zorundayız. Sadece bunlar mı? Tabii ki koordinasyon merkezleri de önemli. İşte gördünüz biraz önce.
Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak Afet Koordinasyon Merkezi, mobil Afet Koordinasyon Merkezi'ni arkadaşlarımız yaptılar. Ben yürekten teşekkür ediyorum. Her bir civatayı sıkan o arkadaşlarımıza, projesini hazırlayan arkadaşlarıma yürekten kutluyorum. Yürekten teşekkür ediyorum. Bursa'mız adına, Bursa'mızın geleceği adına. Evet, ihtiyaç, hiç ihtiyaç duymayalım. Olmasın ama ihtiyaç olduğunda böyle bir koordinasyon merkezine her zaman ihtiyaç olacaktır. İşte o zaman lazım olacak. İçindeki donanımı dahil arkadaşlarımızın, çalışma arkadaşlarımızın belki milyonlarca liraya alacağımız bir aracı arkadaşlarımız bize yedi yüz yirmi bin liraya mal ettiler. Düşünün. İşte Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin farkı bu. Onun yanında yıllardır, yıllardır yine göle düşen ya da suya düşen, denize düşen, atlayan vatandaşlarımızı kurtarmak ya da oralarda e, arama yapmak maksatlı bir aracımız yok. İşte botumuzu da aldık. Onun yanında diğer araçlarımız da, birçok aracımız da ilave olarak ardından gelecek ve bu alanı Batı e, koordinasyon alanı, Batı afet e, en azından koordinasyon alanı olarak belirledik. Yenişehir'de de bir tane yapacağız. Burası on dört bin metrekare bir alan. Burada yaklaşık yüz kırk civarında batıdan gelecek olan desteğe, destek tırlar olur. Özellikle yüz kırk e, civarında tırı kapsayan, tırı alabilecek bir alan burası. Koordinasyonu yap, yapılacağı bir alan. Ama e, bunun yanında kamyon olursa daha fazla, iş makineleri olursa daha fazla burada konuşlanacaklar. Burada toplanacaklar. Buradan koordine edip kentin içine, afet bölgesine doğru bir şekilde, bilinçli bir şekilde ve programlı bir şekilde ulaşmış olacaklar. Bir diğerinde, bir diğerinde Yenişehir'de planlıyoruz. Doğu'da planlıyoruz. Afet Koordinasyon Merkezi. Böylece iki merkezle birlikte doğudan gelenler doğudan alacağız. O merkeze gelecekler. Oradan koordine edilecekler. Batıdan gelenler de burada koordine edilecekler ve en az can kaybının olması konusunda bizler hem eğitim hem de ekipman olarak hazırlık yapmak zorundayız ve bunu da yapıyoruz. Tabii diğer taraftan e, AKOM'u kurduk. AKOM vasıtasıyla ki mobil aracımızda da var. Mobil aracımızda tüm Bursa'nın e, haritasını, bölgenin haritasını canlı olarak izleyebildiğimiz gibi aynı zamanda kendi araçlarımızın nerede olduğunu dahi yine görebiliyoruz, takip edebiliyoruz.
Böyle bir sistem. Onun için Bursa Büyükşehir Belediyesi bu konuda örnektir. Türkiye'ye örnek bir model geliştirmektedir. Hele hele mobil afet e, aracımız gerçekten örnek bir araçtır. Ben e, afetlerin olmamasını diliyorum ama olacakmış gibi de hazırlık yapma sorumluluğumuzda olduğunu da belirtmek istiyorum. Tekrar aramızdan ayrılanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Kalanlara sağlıklar diyorum. Ancak bizler afete her an hazırlıklı olma, hazırlık yapma sorumluluğunu kent yöneticileri başta olmak üzere, yine idari yöneticiler, devletin de olmak üzere herkesin hazırlıklı olmak zorunda olduğunu bir kez daha yinelemek istiyorum. Tabii ki afetle ilgili e, diğer e, imarla ilgili çalışmalarımız, kentsel dönüşümle, dönüşümle ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Yani bölgesel anlamda birçok alanda kentsel dönüşüm çalışmalarını devam ettiriyoruz. Ancak bizler bütüncül bir kentsel dönüşüm planlamamızı yapmak, parça parça uygulamakla ilgili de kesin düşüncemizi ortaya koyuyoruz. Bu da ne demektir? İnsanlarımızın mahalle kültürünü ortadan kaldırmadan, aynı zamanda kentsel ihtiyaçları da içine alacak okul alanı, kreştir, yeşil alandır, otoparktır, işte e, diğer sağlık alanıdır gibi kentsel ihtiyaçları da kapsayacak bir kentsel dönüşüm planlama anlayışımızı ortaya koyuyoruz ve büyük alanlarda çalışmalarımızı yapıyoruz. Yakın süre içerisinde oralarda da yine fiziki çalışmalar başlayacak. Diğer yapılan yerlerdeki çalışmalarımız da büyük bir hızla devam ediyor. Teşekkür ederim.